Evet sevgili izleyiciler, Yetis Halk Haber devam ediyor. Bugün Mezitli Belediye Başkan adayı Saadet Partisi'nin Burak Canlı bugün konuğumuz oldu ve Akdeniz Basın Birliği'ni ziyaret etti. Efendim, ilk önce sizden başlayalım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Davut Düzgün, Saadet Partisi İl Yönetiminde.
Sizi tanıyalım.
Ben Serdar Açıkalın, Mezitli Saadet Partisi Belediye Meclis Üyesi adayım.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben Burak Canlı, Mersin Mezitli Saadet Partisi Belediye Başkan Adayı. Avukatım, uzlaştırmacıyım, arabulucuyum, bilirkişiyim aynı zamanda.
Evet, Sayın Canlı, siz Mezitli'yi de Mersin'de çok iyi bilenlerden bir tanesisiniz. Şu anda ilk projelerinizde neler var?
İlk projelerimde kesinlikle ve kesinlikle bölgemizdeki tüm üniversite öğrencilerine karşılıksız burs ve bölgemizdeki paraya ve işe ihtiyacı bulunan tüm kadınlarımıza yarı zamanlı da olsa iş sözü veriyorum. Yarı zamanlı da olsa iş sözü veriyorum. Bu çok önemlidir. İnsanların bir ekmeğe muhtaç olduğu, dar ekonomi, elektrik faturalarının çok fahiş geldiği, doğalgaz faturalarının çok fahiş geldiği, kiraların özellikle Mezitli bölgesinde çok fahiş olduğu bir yerde iş imkanı açabilmek, Yenişehir'deki iş, bu hayat yoğunluğunun, hayat güzelliğini Mezitli'ye taşımak istiyorum.
Evet.
Mezitli'yi Türkiye'nin Paris haline getirmek istiyorum. Hiç kimse çocuğuna para okulda, üniversitede okurken 3 kuruş 5 kuruş göndermede zorlanmamasını istiyorum. İnsanların yarı zamanlı, bu zaten part time yarı zamanlı iş olayı tüm dünyada bundan 60 sene öncesinden, daha fazla öncesinden çözülmüş. Belediye bundan sonra tam zamanlı işçi almak yerine yarı zamanlı kadınlarımıza iş vereceğiz. Çalışmak isteyen, para ihtiyacı olmak isteyen olan tüm kadınlarımıza yardım edeceğiz ve aynı zamanda üniversite okuyan çocuklarına da ayrıca yardım edeceğiz. Bunu gene hem devletimizden yardım talep edeceğiz, hem de Büyükşehir Belediyesi'nden de bu konuda özellikle titizlikle yardım etmesini talep edeceğiz. Yardım vermesini talep edeceğiz.
Evet, Mezitli'de şöyle ilk göze çarpan eksik nelerdir sizce?
Mezitli'miz çok güzel bir yer. Çok altın gibi bir yer fakat Mezitli'mizde farkında mısınız bilmiyorum. Tam olarak Yenişehir'e baktığımız zaman, Yenişehir'le kıyasladığımız zaman tam anlamıyla kalkınamamış. Tam anlamıyla çarşısı oluşmamış. Tam anlamıyla tüm imkanlarını seferber edemiyor, kullanamıyor. Biz Mezitli bölgesinde yaşayan bir insanımızın asla Çarşıya inmemesini sağlamak için elimizden geleni yapacağız. Yani bunun için adliyeyi Mezitli'ye kurmayı planlıyoruz. Yani bunun için taleplerde, dilekçelerde bulunacağız. Devletimizle, Adalet Bakanlığımızla bu konularda görüşmelerde bulunacağız. Mezitli'ye muhakkak bir adliye şart. Mezitli kendi kendine yetebilen bir Mezitli'nin asla çarşıya inmemesini sağlamak bizim birinci vazifemiz ve birinci görevimiz olacak.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Ben başarılar diliyorum. Sevgili izleyiciler, Yetis Halk Haber devam ediyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Unutmayın, Yetis Halk Haber'de kalın.
Çok sağ olun efendim.